Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün on sekiz Mart Cuma. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga BÜLTEN başlıyor. Terörle Mücadele Daire Başkanlığı Türk Tabipleri Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı hakkında suç duyurusunda bulundu. Yapılan açıklamada suç duyurusunun gerekçesi şöyle aktarıldı. on beş Mart'ta YouTube kanalı üzerinden Şebnem Korur Fincancı'nın çok sayıda aranma kaydı bulunan firari FETÖ mensubu Erkam Tufan Aytav'ın yayınladığı programa katılması sebebiyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulmuştur. Fincancı da Twitter'da hangi gazeteci arasa konuşuruz, ben sansürcü değilim, kendinize bakın diye tepki gösterdi. Doktorlar ve sağlık çalışanları on dört on beş Mart'ta iş bırakma eylemi yapmıştı. M H P lideri Devlet Bahçeli, Türk Tabipleri Birliği'ni hedef göstererek şunları söylemişti. Eğer bu ülkeden gitmesi gereken birileri varsa o da Türk Tabipleri Birliği'nin yönetimine çöreklenmiş bir avuç bölücü ve Türkiye karşıtıdır. Hadi buyursunlar, gidişleri olsun da dönüşleri olmasın. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A K P genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu. Erdoğan, A K P ve M H P'nin ortak imzasıyla hazırlanan seçim kanunu taslağı ile ilgili şunları söyledi. Bu düzenlemeler en çok C H P milletvekillerini rahatlatacaktır. Çünkü bu partinin milletvekilleri seçimler öncesi gruplar halinde gözleri yaşlı, boyunları bükük, başka partilere altın tepside ikram ediliyor. Yeni düzenlemeyle mecliste grup kurmak tek başına yeterli olmayacağı için bu taşınmalara gerek kalmayacak. Erdoğan konuşmasında A K P iktidarından önce ambulans olmadığını savunarak, biz geldiğimizde paletli ambulansı bırakın normal ambulans yoktu. Şimdi en sıkıntılı yerlere paletli ambulansla ulaşıyoruz dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın muhalefet mültecileri göndereceğiz diyor, biz göndermeyeceğiz sözlerine yanıt verdi. Gazeteci Murat Yetkin'e konuşan Kılıçdaroğlu şunları söyledi. Erdoğan ilk defa böyle bir şey söylüyor. Ben bunun altında seçim hesabı olabileceğinden kuşkulanıyorum. Sen sığınmacılara vatandaşlık verip onlara oy kullandırarak koltuğunu mu korumak istiyorsun? Kendi vatandaşlarından değil, Suriyelilerden, Afganlardan medet umarak koltuğunu korumaya çalışan bir anlayış Türkiye'yi yönetemez. Sığınmacılara vatandaşlık vermek istiyorsan gidelim referanduma, halka soralım. Bakalım halk istiyor mu sığınmacılara vatandaşlık verilmesini?
C H P Bilim Platformu'nun hazırladığı Gelir ve Servet Eşitsizliği raporu açıklandı. Rapordaki bazı veriler şöyle. Türkiye ortalamasının en zengin yüzde yirmilik gelir grubu, en yoksul yüzde yirmilik gelir grubundan sekiz kat daha yüksek gelir elde ediyor. Türkiye'de iki bin yirmi verilerine göre nüfusun yalnızca yüzde elli sekizi kendine ait konutta yaşıyor. Bir asgari ücretlinin seksen metrekare konut alabilmesi için hiçbir şey yemeden içmeden en az on yıl çalışması gerekiyor. iki bin yirmi bir yılı Aralık itibariyle Türkiye yüz yetmiş sekiz ülke arasında en yüksek enflasyona sahip sekizinci ülke konumunda. Uluslararası Çalışma Örgütü verilerine göre iki bin yirmi bir itibariyle Türkiye on beş yaş üstü kadınların iş gücüne katılımları açısından yüz seksen yedi ülke arasında yüz altmış beşinci sırada. Anayasa Mahkemesi Devlet Denetleme Kurulu'nun derneklerdeki görevlileri açığa alma yetkisini anayasaya aykırı bularak iptal etti. A Y M, dernek kurma hakkının anayasada düzenlendiğini anımsatarak kişi hakları ile ilgili kararname çıkarılamayacağını kaydetti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlarının Covid on dokuz testlerinin pozitif çıktığını duyurdu. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş yirmi ikinci günü geride bıraktı. Kiev yakınlarındaki çatışmalar yoğunlaşırken özellikle kuşatma altındaki Mariupol'da durum siviller için giderek zorlaşıyor. Çarşamba günü kentteki bir tiyatro binası bombalandı. Kiev ve Moskova saldırıdan birbirlerini sorumlu tuttu. Ukrayna, Rusya'nın bilinçli bir şekilde binayı bombaladığını öne sürerken Rus tarafı ise saldırıdan Azov taburunu sorumlu tutuyor. Birleşmiş Milletler'e göre şu ana kadar Ukrayna'daki savaştan kaçanların sayısı üç milyonu aştı. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları başlatmasından bu yana Karadeniz'de Panama bandıralı üç geminin Rus güçleri tarafından vurulduğu belirtildi. A B D Başkanı Joe Biden, ülkesinin Ukrayna'ya sekiz yüz milyon dolar çapında ek askeri yardımda bulunacağını duyurdu. Biden, Rusya Devlet Başkanı Putin'i savaş suçlusu diye nitelendirdi. Savaşın uzun ve zorlu geçeceğini, Amerikan halkının Putin'in ahlaksız saldırılarına karşı Ukrayna'yı destekleyeceğini belirten Biden şöyle devam etti. Bu bir otokratın ihtirasları ile özgür olmak isteyen insanlar arasında bir mücadele. Putin'in adi saldırılarına karşı hissettiğimiz tiksintide birleştik. Biden'a yanıt veren Kremlin sözcüsü Peşkov ise bu tür söylemler kabul edilemez, affedilemez dedi.
A B D Kongresi'ne hitap eden Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Batı'dan Ukrayna hava sahasını Rusya'ya kapatmasını talep etti. Ancak NATO, Ukrayna Savaşı'nın Rusya ile NATO arasında bir savaşa dönüşebileceği endişesiyle bir süredir gündemde olan Ukrayna hava sahasını uçuşa yasak bölge ilan etme fikrine karşı çıkıyor. A B D Başkanı Biden da daha önce konuyla ilgili açıklamalarında NATO'nun savaşa müdahil olmasının üçüncü Dünya Savaşı'na neden olabileceğini belirtmişti. Bu arada Zelenski, Almanya parlamentosuna da hitap etti. Almanya'nın Rusya'ya yeterince tepki vermediği eleştirisinde bulunan Zelenski, Rusya Avrupa'nın ortasında bir duvar örüyor ve bu duvarın çimentosunu siz döktünüz ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba ile Lviv'de görüştü. Çavuşoğlu, ateşkes konusunda umudumuz biraz daha arttı derken Kuleba ise Türkiye'yi Rusya-Ukrayna savaşının çözümünde garantör ülkeler arasında görmek istiyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüştü. Erdoğan, kalıcı bir ateşkesin ilan edilmesi halinde uzun soluklu çözümün yolunun açılacağını belirtti. Erdoğan, Putin ve Zelenski'yi İstanbul veya Ankara'da misafir etme teklifini yineledi. Polonya Cumhurbaşkanı Duda, uluslararası kuruluşlara seslenerek şunları söyledi. Polonya'ya yaklaşık iki milyon mülteci giriş yapmış bulunuyor. Bizim hesaplarımıza göre her gün yüz bin kişi sınırdan geçiyor. Bugün bir mülteci krizinden bahsedebiliriz. Eğer uluslararası yardımdan faydalanamazsak zor duruma düşebiliriz. İngiltere, Amerika, Fransa, İrlanda, Norveç ve Arnavutluk, Rusya'nın Ukrayna'da savaş suçu işlediği gerekçesiyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni toplantıya çağırdı. Dünya haberlerinde bir önemli başlık da Kazakistan'dan geldi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev, ülkesinin mevcut süper başkanlık yönetim sistemini sonlandırarak parlamentosu güçlü Cumhurbaşkanlığı sistemine geçeceğini duyurdu. Buna göre Kazakistan'da yeni dönemde güçlü Cumhurbaşkanı, etkili parlamento ve hesap verecek hükümet prensibi öne çıkacak. Kazakistan'da iki Ocak'ta L P G'ye yapılan zam nedeniyle başlatılan protestolar kısa sürede ülke geneline yayılmış ve şiddetli çatışmalara dönüşmüştü. on dokuzu güvenlik görevlisi olmak üzere iki yüz otuz kişi hayatını kaybetmişti. Sırada ekonomi haberleri var. Merkez Bankası beklentiler doğrultusunda politika faizini yüzde on dörtte sabit bıraktı. Önceki karar metinlerinde yer alan iki bin yirmi iki için cari fazla beklentisi ise son metinde kullanılmadı.
Resmi gazetede yayımlanan karara göre TÜİK'te başkan yardımcıları Umut Serhat İdman ve Nurettin Kaya görevden alındı. TÜİK'te Ocak ayında Profesör Doktor Erdal Dinçer başkanlık görevinden alınmış, yerine B D D K'da başkan yardımcısı olarak görev yapan Erhan Çetinkaya atanmıştı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu elektrik maliyeti ve fiyatlarındaki artışa karşı altı aya kadar önlem alabileceğini duyurdu. İstanbul'da toplu taşımaya büyük zam geliyor. İ E T T Genel Müdürü Alper Bilgili şunları söyledi. Bütün meslek grupları yüzde elli ila yüzde yüz arasında değişen oranlarda fiyat artışı talebinde bulundu. Dolayısıyla belediye de sektörlerden gelen bu taleplere kayıtsız kalamaz diye düşünüyorum. Zammın yüzde ellinin altında olacağını açıkçası düşünmüyorum. Amerika Merkez Bankası'nın yirmi beş baz puanlık faiz artışının ardından İngiltere Merkez Bankası da politika faizini yirmi beş baz puan arttırarak yüzde sıfır nokta yetmiş beşe yükseltti. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Dijital dönüşüm eğlenceden işe, yatırımdan bilime, neredeyse her alanı etkileyecek. Sanal alemler sonsuz imkanlar sunarken fiziki dünyada işler hiç iyiye gitmiyor. bir milyon hayvan ve bitki türü yok olma tehdidi altında. Mehveş Evin teknolojik ve bilimsel gelişmeleri bunların hayatımızı nasıl etkileyeceğini anlatıyor. Kısa Dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.